Kur'an'da anlatılan yağmurlar, şimşekler, yıldırımlar size göre havada gerçekleşen olaylar. Çocukların bile görüp anladığı basitlikteki doğal olaylara, neden özellikle değiniyor Yüce Yaratan? Çünkü bunlar, aynı zamanda, beyninizde de gerçekleşiyor, düşünmenizi, fikir edinmenizi, anlamanızı, vicdanınızı oluşturuyorlar. Ve karar verebilmenizi sağlıyorlar. Doğru karar veya yanlış karar. Doğru seçim veya yanlış seçim. İnancınız da tam böyle oluşuyor. İnanç, iman konusu ise, Kur'an'ın ana temasıdır. Daha önce bunları hiç bilmiyordunuz. Şimdi, inşallah akledebiliyorsunuzdur bu gerçekleri. Ezberlerinizi unutun. Ön yargılarınızı bırakın ve sakin sakin düşünün lütfen. Bakınız, iyi dinleyiniz. Sizin, şunlardan da, hiç haberiniz yoktu. Görsel vahiy, iki ay gibi yakınlaşan görüntü. Görme fonksiyonu betimlemesi. Yollarını ören göğe andolsun. Andolsun, yollarını ören göğe. Beytül Mamur. Meleği Ala, Yüce Melekler Konseyi, Beyinde Karar Merkezi. Merkezi Sinir Sisteminin Yönetim Kurulu. Andolsun, o sıra sıra, saf saf, dizilenlere. Bir söz hırsızlığı yapan olursa, onun peşine de alevli bir ateş düşer. Ebu Leheb, ateşin babası demektir. Firavun ailesini, ateşin en şiddetlisine atınız. Elleri kurusun, Ebu Leheb'in. Zaten, kurudu da. Kur'an'da sinir sistemi için ortaya çıkan tabloyu, videoyu durdurarak inceleyebilirsiniz. Ya da, sitede bütün detaylarıyla okuyabilirsiniz. Şems, Güneş, Beyin, Merkezi Sinir Sistemi, M S S. Kamer, Ay, Çevresel Sinir Sistemi, Ç S S, beden ile beyin arasında, yansıtmayla iletim, yönetim. Arz, yer. Başta beynin evi olan kafatası olmak üzere, çevresel sinir sisteminin yayıldığı bütün beden. Bütün açıklama ve detaylarıyla burada. Saat geldi, ay yarıldı. Sinir sistemi yarıldı, ayrıldı.
Embriyonik gelişmenin üçüncü haftasında, nörülasyon adı verilen safhada, önce sinir sistemi, her şeyi arz edecek, yaratacak olan, esas plakadan, yani bütün bedeni oluşturacak kısımdan ayrışır. Sinir sistemi için ayrılan kısım, sinir sisteminin iki bölümünü oluşturmak üzere, yarılır. Güneş olarak, merkezi sinir sistemi oluşur. Ay olarak ise, periferik, çevresel sinir sistemi, iki bölümden oluşan, kafa, kraniyal ve beden, omurga, spiral sinirleri meydana getirirler.
Bu ayrışma insanda ayın yarılması demektir.
Ay, yani periferik sinir sistemi, güneşten, yani merkezi sinir sisteminden, beyinden gelen emirleri, arza, yani bedene yansıtır, iletir. Periferik sinirler, arzın, bedenin çevresinde dönerek, olan biten her şeyi de beyne, güneşe bildirir. Arz, güneş, ay üçlemesinin, Kur'an'daki sihiri ve sırrı, işte budur. Tamamı, sebepleri ve bütün sayılarına kadar, Kur'an'da kodlanmış durumda. Dahası da var, elbette. Daha önce, duyup bilmediğiniz, daha nice şeyler. Kur'an mucizeleri bitmek bilmez.